Normal abi. Sağ ol. Ama şu ayağını indir.
Ayağım uzun ya.
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Evet arkadaş, hazır mıyız?
Evet kanki, hazırız.
Hadi sor bakalım, bir dümenden bir şeyler yapalım.
Zor durumda kaldığında ilk kimi ararsın?
Vallahi bakarım bir çevreme. Hangisi daha düzgünse onu ararım.
<laughs> Bak bak şimdi bak hareketlere bak.
<laughs> Oo İlkay.
Kanka ben direkt <laughs> kuzenimi ararım.
Tamam.
Evet, kuzenimi ararım.
İkinci soru geliyor. Hazır mısınız?
Gelsin.
En iyi arkadaşın kim ve neden en iyi arkadaşın?
<laughs> Sonra beğendim evet.
Soru güzelmiş ama ha. Harbiden güzelmiş.
Hadi söyle.
Zor durumda kaldığımda neydi muhabbet?
<laughs>
Keseriz.
Hayır hayır.
Arif oğlum, en iyi arkadaşın kim?
En iyi arkadaşım kim ve neden en iyi arkadaş?
Aynen.
En iyi arkadaşım. Ben pas geçiyorum hacı.
<laughs> Oo. Şerefsizlik düz boyu. <laughs> Ben de pas geçiyorum.
<laughs> Aynen öyle. Evet.
Ötekine geçelim o zaman.
Tamam.
Pas geçiyorum madem öyle.
Yapmaktan zevk aldığın hobin var mı?
Cevap veriyorum.
Ne bileyim ben.
<laughs> Futbol oynamak.
Tamam.
Neyden zevk alıyorsun? <laughs>
Vallahi
Zamanı durdurabilsen ilk ne yapardın?
Ne?
Zamanı durdurabilsen ilk ne yapardın?
uzaya çıkıp mangal yakardım.
Aa, geçmişimi baştan yaşamak isterdim.
İlkay?
Dedim ya, uzaya çıkıp mangal yapardım.
Yapar bu. Geçmişinde öyle şeyleri var.
İnsanları tuhaf bulduğun oluyor mu?
Evet. Uzaylı gibiler. <laughs>
Ahtapot.
Soruyla ne alakası var? Evet. <laughs>
Seni çok sıkan biri olduğunda onu nazikçe uyarır mısın yoksa sertçe sert mi çıkarsın?
Küfür ederim.
Ağzını yüzünü kırarım.
Ya erkek.
Erkek oldu.
Arkadaş ama e, neyse tamam, bir şey söylemeyeceğim.
Geleceğin için planların nelerdir gençler? Haydi bakalım.
Soru da çok iyi sordun. Planların nelerdir?
Evet.
<laughs> Türkçe ajan iyi mi?
<laughs> Evet.
Vallahi geleceğe dair bir planımız yok Allah'a şükür. Senin varsa <laughs> söyle.
Vallahi benim de yok.
Tamam. Her zaman olumsuz.
Bak bu çok güzel bir soru.
Heh.
Sizce dünyayı gezmek mi yoksa bir milyon dolar mı?
<laughs> bir milyon dolara bütün dünyayı gezerim ben.
Aynen öyle.
Stuttgart. Bir iddia Stuttgart, tamam oldu üç milyar zaten. Tamam, beğendim bunu, evet.
Hiç istemeyerek verdiğiniz kararlar oldu mu?
Bu zamana kadar benim hiç olmadı.
Evet. Benim oldu.
Benim olmadı.
Zorla.
Benim oldu. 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 Olmaz mı?
İkinize de soruyorum. Tek tek soruyorum ama bunu. Hangi kelimeyi çok kullanırsın İlkay?
<laughs> Cevap veriyorum.
Konuşma lan.
Ben ben.
Bu iyiydi, bunu beğendim bak. Bir daha. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Karşı cinse görüş, dönüşsen ilk ne olarak yapardın?
Ne, ne demek istedi bu?
Demek istiyor ki o otobana çıkar mısın direkt, onu soralım.
Çıkmam.
Tamam, çıkmazmış. Düzgün sorulara geçelim insanlar gibi.
En iyi arkadaşın sevgiline aşık olsa ne yapardın?
Evlendiririm. <laughs> Ne yapabilirsin ki?
<laughs> İlkay?
Ne yapabilirsin ya?
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Dediği gibi evlendiririm, sen de göt gibi kalırsın.
<laughs> Ne alaka?
Evet.